Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tek başıma, ilk defa tek başıma pet takası yapıyorum. Ama sizlerin karşınızda, sizlerin karşısında ilk defa yapıyorum. Hadi gelin bu sefer partide yapalım pet takaslarımızı. Gelin bir tane hemen parti bulalım. Şimdi teker teker girmeye başlıyorum. İlkten zaten bence de olmazdı. İkinci de olmadı. Üç de olmadı. sekize kadar gideceğim. Çünkü sekiz benim uğurlu rakamım. Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya altı da oldu. Evet, gidelim. Bakalım inşallah doludur. Yani, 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 yani. Biraz dolu ama biraz. Pamsı var. Pams alabiliriz. Dur şimdi Pamsa, Pams olanı atayım. Şimdi şu an biriyle yapıyor galiba. Hala yapıyor. Hayır diyor. Bak kesinlikle şununla yapıyor. Eminim. Eh, yeni gelen peti istiyordur şimdi. Yeni gelen hayır mı? Yeni gelen istiyor. Daha fazla balon. <laughs> Yeni gelen istemiyor. Emir babacım su bir bakarsan ben sana yeni gelen pet istiyorsan yani veririm. Ama bakarsan tabii. Ben biri bana attı vallahi bakana kadar. Çiğ köfte. Ver bakalım. Yağmur'a vereceğim deyip bana vermesi. Ben Yağmur değilim ama. Neyse merhaba diyeyim. Video oyunu diyeceğim. Çünkü video oyunu yani. Bir dakika. Video oyunu diyeyim.
Şimdi hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Hangi sadık dostu istiyorsun dedim. Şimdi bakalım. Tiki Fluff Trix. Bunları istemiyoruz. Yani bu olur. Veya bu olur diyor. Dur dedi, durdum. Hmm. Ama ya yapamam ki. Bunu istiyor. Yapamam diyeyim. Yapamam, şu anda yapamam diyeyim. Üzüleyim. Çok tatlı bir insan bu arada. Yani herkes keşke böyle olsa diye. Herkes böyle güzel olsa. Çok tatlılar. Çok tatlıydı bu arada. Herkes böyle güzel kalpli olsa çok iyi olacak. Pamsı olan gitmiş mi? Gitmiş. Aga be şansım. Kim yapıyor? Ya bu Lola'nın nerede? Gözü kapalı takas. Ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım. Ben, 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 ben. Atıyorum. Herkes göz kapalı takas diyor bu arada. Göz kapalı takas yapacağız. Lola ile. Bu arada Lola'yı tanımıyorum. <clears throat> Hadi ya. Sıra sende diyor. Kim ne yapıyor acaba?
Bu da Pamsa, Bota ve Pamsa Dolby veriyor bu arada. Şu, bu. Ay, üç tane şey var. Üç tane premium var. Keşke burası da kreatör olsa diyeceğim de. İşte kreatör olan şey oluyor. Bunlar bun, bununla konuşuyor sanıyor <laughs> galiba. Sıra sende diyor. Bu da tamam diyor. Ağlıyorlar. Ağlamayın love. Evet. Bir kabul ederse diyeyim. Hadi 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 hırsız dedi. Ağladı. Hadi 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 hadi. Admin. Admin'e şikayet edeceğim diyor. Aramısın bana bir bilsem. Sevmesem de beni özledim ses. Git desem de yine gitmesem. Burada Lola'yı arkadaşlar kaydedelim. <clears throat> Hı, tamam, bu sefer bununla yapıyor artık. Belli. Bak aynı hareket yapıyor nasıl oldu. Evet arkadaşlar. Heh, tamam oldu. Gözü kapalı yapıyorum, inşallah basmışımdır. Bir dakika, iki dakika açayım mı koydum yok. Tamam. Tamam, gözümü kapattım. Aşağı iniyorum. Şimdi bir tane koyacağım. Mesela dokundum mu? Dokundum mu? Şimdi tamam, dokunmuşum. Hayır ya. Ama vermem ben. Harbiden vermem ben. Durun. Bir daha desem.
Başka bir dünya diye. Başka bir dünya değil. Bunu koyayım. Bakın şöyle. <laughs> Hırsız diyor gene bana. Bebek hırsız mı? Tamam. Hırsız bebek mi diyor? Ya ne istiyorsun vereyim mi ya? Hırsız diyor bir de bana. Dur ben de ona hırsız diyeceğim lan. Canım istedi. Hırsız. Polisler ve hırsızlar. Hırsız. Bir şey yapacaktım da arkadaşlar şu an video çekiyorum, o yüzden yapamam. Hırsız dedim. Ve kapat. Dur şimdi. Video değil. Hırsız mı? Tamam, hırsız. Herkes bana hırsız diyor arkadaşlar ya. Ben ne yaptım? Yeni gelen herhangi diyor. Dur hemen verelim. Ama ne verecek? İki tane veriyoruz. Hangisi? Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk. Daha fazla baloncuk ama efsanevi bir dakika. Tamam, efsanevi daha fazla baloncuk dedim. Oh. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Ya bana iki tane şey var. Tamam.
Hadi hadi hadi. Canlı yayın yapıyorum diyor. Video oyunu canım. Video, video, video bakalım. Ben de video oyunu yapıyorum. <laughs> Sen canlı yayın yapıyorsan ben de video oyunu yapıyorum. Gündeme düştün yok diye. Şimdi bunu Liana P K X'te var zaten biliyorsunuz. Ama ben onu çekmedim. Ne veriyor acaba bir dakika. Gotik kedi istiyor. Bende gotik kedi var. Bakın köpek de var. Bakalım ne veriyor ama. Ben de akşam. Bakalım.
Ne alacağım?
Hmm.
Nereden?
Arkadaşlar Şimşek Pegasus alıyordum. Onu çekemedim. Şimşek Pegasus alıyordum. Ve vermedi. Sonra bana hırslandı. Bak bu. Bu kişi. Dedi bana. Bakın zaten yaptığı şeyleri görüyorsunuz. Video oyunu diyeyim. Video oyunu. Hadi bakayım. Ben video oyununa çıktım bu arada. Tam bildirecektim ya. Olsun. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu özel bir şeyleri ben de bu ikisini koydum. Ben de bu özel bir şey dedim. Hadi ver bakayım. Vermedi. Ne bekliyordum ben de yani. Bakın bu köpek çok değerli arkadaşlar. Ne yapayım, vereyim mi? Vermem yani. Bakalım. Tam burası bitmiş artık. Başka bir part bakalım o zaman. Bir. <laughs> sekize kadar gideceğim yine. iki. üç ya da dört. dört de benim eski uğur rakamı. dört.
Nerede? Orada, orada.
Evet. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. beş. altı. yedi. Ve sekiz.
Döner yiyeceğiz.
Oldu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.